Şimdi e, Radyo Amatörleri Cemiyeti Yönetim Kurulu Üyesi Aziz Şasa'yı afet yönetiminde amatör telsizcilik, haberleşmenin ötesi konusunda sunumunu yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Benim ismim Aziz Şaşa. Ee, Türkiye Radyo Amatörleri Cemiyeti'ndenim. Telsiz haberleşmesi konusunda yaklaşık işte otuz beş yıldan beri çalışıyoruz. Ee, biz Türkiye Afet Müdahale Planı'nda da bir fonksiyonumuz, görevimiz var. Önce amatör telsizliği anlatmakla başlayayım. Amatör telsizlik bir haberleşme servisi, yani deniz, kara, hava gibi e, ayrılmış, kendine ayrılmış şeyler var, e, frekans bantları var. O frekans bantları içinde e, gayri ticari olmak koşuluyla deneysel haberleşme yapabiliyor ve o şekilde aslında senelerde yüz, yüz senelik şey olan, e, mazisi olan e, bir şey, haberleşme etkinliği. E, bizim burada Türkiye, yani ticari olmayan, onun için amatör lafı da şeyi de o, vurgusu da o.
Şuradan işaretlesem güzel gelir.
Evet, tamam. Aşağı.
Geri.
Ha, evet, tamam. E, ticari olmama şeyi çok önemli. Biz onun için yani herhangi bir şekilde ücret falan da almıyoruz. E, çok e, o frekans spektrumu anlamında çok zengin bir de şey var. Çok yöntem barındırıyor. Çok farklı yöntemlerle aslında her şarta uyum sağlayacak şekilde bir şey yapabiliyor. İşte burada kullandığı araçlar uydudan şeye kadar, bunları ben çok hızlı bir şekilde geçeyim. Ee, yani şu anda mesela bir sabit uydumuz var. Onunla şeyle çok geniş bir alana haberleşebiliyoruz. Ee, kısa dalga, şey, yakın mesafe, orta mesafe, aslında çok şey, e, ya olan e, herhangi bir olay olduğu zaman çok farklı enstrümanlarla çok farklı problemleri çözebiliyoruz. Ee, bizim faaliyet kapsamı, şimdi orada aslında bizim logomuz var ortada, ee, şeyimiz var, irtibatımız var. Yani kiminle, kimisinle protokolümüz var. Mesela Kandilli Rasathanesi'nde protokolümüz var, şeyler de var. Kamu, e, AFAD'la ve şeyle, e, AFAD'la var en başta. E, ondan dolayı e, biz şey yapabiliyoruz. Şimdi kırılgan kesimler, e, özellikle işte orada bakın mesela C S N'in burada olması çok önemli. Bugüne kadar maalesef özel sektörden e, çok ilgi göremedik. Halbuki e, şimdi ben daha sonra ona geleceğim. E, bizim aslında iş sağlığı güvenliği olsun, iş sürekliliği konusunda çok önemli bir fonksiyonumuz var. Ama bu halen bunun bilincini yaratabilmiş, e, sağlayabilmiş değiliz. E, Türkiye, sadece afetler, işte Türkiye Afet Müdahale Planı'nda, yani bizim biraz sonra şeyi göstereceğim size, şeyin şemasını, T A M P'ın. Türkiye Afet Müdahale Planı'nda kendi içimizdeki öncelikli olan e, grup şeydir, haberleşme grubudur. E, kendi içimizdeki ilet, e, irtibat artı diğer şeylerle, diğer e, Gruplarla irtibatı sağlamak bize düşüyor. E, ve işte o iç, hem iç haberleşme hem şeyler arası, yani diğer gruplarla e, haberleşmeyi burada sağlamak şeyimiz o, hedefimiz o. Şimdi e, G S M altyapısıyla ilgili mesela burada bir takım sorular, bunlar yaşanmış şeylerden dolayı soruldu. Elektrik sağlanamayan ortamda hizmet dışında G S M altyapısında ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamayız. Yani e, ancak oradaki yaşanmış olay var. Mesela G S M belli bölgede genellikle aslında mesela e, çoğu G S M operatörünün teknik ekipleri şey taşıyor, üç tane telefon taşıyor yanında. O üç telefon taşıdığı zaman genellikle e, birinden biri hani çalışır diye bir şey bekliyor ama bu olmayabiliyor. Yaşanmış şeyler var. Dolayısıyla muhakkak bir tane telsizin olması, yaşanmış örnekler var. O telsizin olması bizim sistemden ulaşarak icabında yardım alabiliyor. E, elektrik kesintisi ve G S M kesintisi yaşayan bir ortamda vatandaş yüz on ikiye nasıl ulaşacak? Mesela bu çok önemli bir soru ve bunun cevabı maalesef şu anda yok. Bir de ayrıca başka bir problem var. Türkiye'de maalesef sadece yüz on iki var. Dışarıda iki veya üç şey var. Dolayısıyla birdenbire bunun kilitlenme e, olasılığı çok yüksek. Orada mesela bu çok önemli bir e, problem. Bununla ilgili işte ancak e, biz mahalle afet gönüllülerinde ve e, yani bir şeyle bir organize bir telsiz e, şeyinle e, gruplaşmasında bu işi çözebileceğimizi düşünüyoruz. Şimdi bu Türkiye Afet Müdahale Planı. Solda e, Afet Haberleşme Grubu var ki e, Türkiye'deki iş bölümü bu şekilde. Yani operasyon, yani ilk baş e, soldan sağa doğru, yani öncelikle ilk şeyde, ilk etapta afet e, sonrasında ilk etapta bu soldaki şeyler, e, gruplar başlıyor. Sonra zamanla iyileştirmeye doğru sağa doğru olay gidiyor e, ve şey, yani burada öncelikli grup bizim grup, haberleşme grubu. Oradaki içinde, yani orada birazdan onları daha görsel, daha net bir görselde size göstereceğim. Önemli olan işte bunların arasındaki irtibatın önceden konuşulup programlanması. Bu yapılmadığı için bazen sıkıntı oluyor. Şimdi bakın bu şey, e, bu haberleşme grubunun şeyleri. Bakın orada biz okla kendimizi işaret ettik. Bütün B T K'dan Türk Telekom, Turkcell, Vodafone hepsi biz şeyiz. Hepsinde beraberiz. E, beraberiz derken maalesef bu altı Şubat depremine kadar e, genellikle şeyler, e, G S M'ciler tabiri mazur görün, buralarından kıl aldırmıyorlardı. Fakat şeyde, e, yani Hatay'da biz ne olduğunu gördük. Hatay'da bizim kurduğumuz sistem dokuz gün boyunca tek çalışan sistemdi.
E, dolayısıyla e, yani sıfırıncı dakikada itibaren bizim sistemlerimiz çalıştı. Onun için şey yaptık. Şimdi e, Türkiye Afet Müdahale Planı'nın çok ciddiye alınması lazım. İl risk azaltma planı var. Bu çok önemli. Bunun ciddiye alınması lazım. Ve yani bunlar bunların e, özümsenmesi harici ve diyalog, grup içinde diyalog kurulduğu anda, yani çözüm odaklı, senaryo odaklı bir çalışma önce, önceden yapılırsa bir takım şeyleri çözmek mümkün. Yani her, her seferinde aynı şeyi tekrarlamak veya görmek o çok hoş bir şey değil. Ee, şimdi İ S G ve diğer mevzuattaki atıflara ben özellikle vurgulamak istiyorum. Sanıyorum bu metin de dağıtılacak e, şeylere, konacak web sayfasında diye düşünüyorum. Yani bu çok önemli çünkü şu anda mesela e, iş sağlığı güvenliğinle haberleşme konusundaki şey bir türlü kurulamıyor. Yani e, mesela bizim altı Şubat'ta bütün bölgede şeylerimiz çalıştı. Sistemlerimiz çalıştı ve sıfırıncı dakikada itibaren çalıştı. Şimdi bunların kullanılabilmesi için bir takım insanların bir kere bunu bilmesi lazım. Buna göre hazırlığını yapması lazım ve de e, hani şeye entegre olması lazım. Bu afet e, müdahale planı veya <coughs> mekanizmasına e, şey olması lazım, entegre olması lazım. Burada e, mesela şey var, e, ben orada direkt atıfları da koydum madde madde şeyden, yönetmelikten bakarak. Yani bunlar e, mesela irtibat vurgusu var orada. İrtibatın ne olduğunu yani e, çok iyi işlenmiyor. İrtibat hani çok normal zamanda G S M'le yapılır veya normal telefonla yapılır, iyi güzel de şey gittiği zaman, G S M gittiği zaman ne yapacağımızla ilgili herhangi bir önceden bir hazırlık yapılmıyor. Önceden yapılmadığı zaman da işte olmuyor. Ee, iş sürekliliği ki giderek şu anda önem taşıyan bir şey, önem tutan, önemsenen bir olay bu şey. E, iş sağ, e, iş sürekliliği, I S O yirmi iki üç yüz bir. Ee, özel sektörde giderek ön plana çıkıyor. Mesela burada da çok ciddi atıflar var. Bu atıfların e, özümsenmesi ve anlaşılması lazım. Yani genellikle çok üstünkörü şey yapılıyor. Dolayısıyla aslında basit bir takım tedbirlerle ve olayın yani mekanizma e, bilinerek bir takım en basiti, yani iş sağlığı güvenliği ekiplerinden bazı insan amatör telsizci olur, bir tane el telsizi taşısa bile icabında bir şeyde sıkıntılı bir durumda e, çok e, önemli işler yapabiliyor. E, şeyde e, I S O yirmi iki üç yüz var, toplumsal e, güvenlik afet yönetimi daha henüz o e, tavsiye şeyinde ama giderek giriyor. Orada mesela direkt bizim amatör telsizci diye atıflar var. Özellikle mesela sınır ötesi, bizim her dünyanın her tarafında her şeyimiz standart. E, yani herhangi bir yere gittiğimiz zaman orada e, hiçbir sıkıntı e, duymuyoruz. Mesela bu son altı Şubat depreminde gelen bazı ekiplerde amatör telsizler vardı. Onlar bizim altyapımızı şeyde kullandı. Maalesef çok az sayıda şey kullandı. Orada mesela INSARAG'ın anlaşılmaması, tam anlaşılmamasından dolayı orada bizim sistem çalışmasına rağmen yeterince yararlanılmadı.
Ee, şöyle, e, risk analizi temelli kesintisiz haberleşme konsepti. Şimdi bakın orada eldeki imkanların çevrim mantığı içinde nasıl kullanılabileceğiyle ilgili bir şey ben hazırladım. Orada afet bölgesi en sıkıntılı bölge. Orada oradan başlayarak dışarı doğru, yani telefonun ve internetin olduğu yere doğru haber akışını organize etmek mümkün. Burada öne, e, şehir, yani kent ortam, e, ortamında mahalle afet gönüllüleri o anlamda çok önemli. Mesela eskiden e, sivil savunma döneminde ilçe müdürlükleri vardı, ilçe afet yönetim merkezleri vardı. Sonra bunlar kaldırıldı. Şimdi tekrar gerisin geriye geldi Allah'a şükür ama daha tam oturmadı. Yani bir şeyin yok edildikten sonra tekrar oluşturulması çok kolay olmuyor, zaman alıyor. Şimdi orada mesela bu toplum e, toplum temelli afet yönetimi diye bir kavram var. İşte bu orada aslında e, şey yapılması gereken, önemsenmesi ve temel alınması gereken bir konu. Şimdi burada bizim Van depremindeki bir şey ve mesela mahalle afet gönüllüleri M A K'la bizim çok yoğun çalışmamız var, işbirliğimiz var, protokolümüz var. Bunlarla bir takım şeyleri daha iyi yapabileceğimizi e, şey yapıyor. Yani insan kaynağı, bizde teknoloji çok önemli değil, insan kaynağı önemli. Yani e, insan, e, biz şeyi kurarız, sistemleri kurarız ama onu kullanacak, kullanmasını bilen insanlar olmazsa bizim yaptığımızın çok büyük bir anlamı olmuyor. Dolayısıyla yani o, o konuda toplumdan daha fazla mesela elektrik mühendislerinden veya haberleşmeye meraklı insanlardan bizim insan kaynağı yapmamız, insan kaynağına kavuşmamız lazım. Şimdi İstanbul'daki bizim sistemlerin e, şeyi, e, kapsama alanları, onları ben burada kısaca şey yaptım. E, Türkiye çapındaki örgütlenme, aslında Doğu ve Güneydoğu haricinde ki orada bir takım sosyolojik problemlerden dolayı e, gönüllü şeyi bulmak çok kolay değil. E, ama mesela Adıyaman ki çok e, enteresan bir, öyle diyeyim, enteresan bir e, bölge olmasına rağmen şeyden sonra mesela hiç ulaşamıyorduk orada şey insan kaynağına ama depremden sonra oradaki şeyimizi kurduk. Özellikle üniversiteden çok ciddi şey geldi. E, yani bu, bu ağı biraz daha sıklaştırırsak ki İstanbul'da dört şubemiz var. İnşallah daha fazla olur. E, İstanbul'da aslında hala sayımız çok az ama gönüllüye ihtiyacımız var. Gönüllü ne kadar çok gelirse bize biz o kadar da etkin olabileceğiz. E, bu e, şeyde işte otuz dokuz ilçe, üç yüz altmış dört, e, dokuz yüz altmış dört mahalle. Yani sokaktan mahalleye, mahalleden ilçeye, ilçeden il merkeze, il merkeze, AFAD'a bu şeyin, zincirin e, oluşması lazım. Ki yine o sağda aynı o şemada düşünürsek o mantık içinde. Ee, özel sektörle ilgili enteresan şey, mesela bakın şeyle, kapalı çarşıyla güzel bir çalışmamız oldu. Orada da şunu yaptık. Zamanında aslında yüz elli beş ve yüz on şeyi varken biz şey üzerinden sağlık sağlıkla direkt irtibata geçebiliyorduk ve mesela şeyde e, kapalı çarşıda şey olduğu zaman otuz küsur tane kapısı var.
Yani orada e, haber verildiği zaman bizim arkadaş gidip hangi kapıdan olduğunu şey yapıp telsizle yönlendiriyordu şeyi ve çok sayıda kurtarma öyle yapıldı. İçtaş'ta mesela oradaki bütün iş sağlığı güvenliği e, şeylerin, mühendislerini yetiştirdik. Orada istasyon kurdular ve yüz kilometre mesafede oldukları için Çanakkale'ye onu özellikle önemsediler ve şey yaptılar. Yani öyle bir şey olduğu zaman direkt Çanakkale ile irtibat kurabiliyorlardı bizim röle üzerinden. E, afet müdahalesi, afet öncesi olayı çok önemli. Afet öncesinde ne kadar iyi hazırlanırsanız o kadar etkin olabiliyorsunuz. Yani olay olduktan sonra çoğu zaman şey yapamıyorsunuz. O telaşla bazı şeyleri toparlayamıyorsunuz. Dolayısıyla yani orada bir tane şeyde bu dağıtılırsa metin, orada bir tane link var. Mesela şeyde çekilmiş, yedi Şubat'ta Hatay'da çekilmiş bir şey var. Video var şey Marmara Üniversitesi Arama Kurtarma ekibinin. Orada bizim röle üzerinden muhaberin nasıl yapıldı ve şeyin yani e, deprem gerçeği orada çok güzel e, <laughs> gözü görülüyor. Dolayısıyla şey yapılabilir. E, o dokuz gün boyunca tek altyapıydı bizim şey. Yani Hatay bölgesi. Bundan biz gurur duyuyoruz. Sıfırıncı dakikada itibaren çalıştı. E, şeyle bizim Kandilli Rasathanesi'nde protokolümüz var. Senelerden beri de mesela risk analizini onlar da yapıyoruz. O sayede sıfırıncı dakikadan bakın şeyde bizim sistemleri kurduğumuz sistemler sıfırıncı dakikadan itibaren çalıştı. Bütün şeyde bir tek Adıyaman'da yoktu. Dediğim sebeple insan kaynağı olmadığı için, ama orada da on beş saat sonra bizim Ordu Şubesi intikal etti, röleyi kurdu ve şeyi sağladı. Yani e, şeye özellikle teşekkürümüz var bizim, teşekkür borcumuz var Kandilli Rasathanesi Deprem ve Araş, Tsunami Araştırma şeyine, Enstitüsüne ve özellikle rahmetli Doçent Doktor Doğan Kalafat Hoca'yı rahmetle ve minnetle anıyoruz. Çok önemli şeyleri vardı bize, çok büyük bir dostumuzdu. Ee, şu anda güncel bir şey, bu UNESCO'nun bir şeyi var, kesintisiz erken uyarı şeyi, tsunami uyarısı. Şöyle, tsunami'nin şöyle bir enteresanlığı var. Tsunami İstanbul'da yedi buçuk dakikalık bir şey tanıyor şu anda. Ee, eğer uyarı kritik altyapılara, e, ki orada bir sonraki görselde o şey var ki şurada görünüyor o koyu renkli şeyler. Yani denizaltı heyelanlarından dolayı bir tsunami, yani da, ciddi problemli bir olay yaşanması büyük olasılık. Tsunami İstanbul veya şeyde Marmara'da olmaz deniyordu fakat şeyden kaynaklanan e, denizaltı heyelanlarından kaynaklanan sıkıntılar olması olası. Zaten on yedi Ağustos'ta da e, Kocaeli'nin belli bir bölgesinde bu yaşandı. Dolayısıyla yani buna hazırlıklı olmakta fayda var. Hocalar bunu eğer söylüyorsa, bilim adamları bunu ciddiye almakta fayda var. Şimdi mesela şöyle, bu e, depremde bu tsunami olayı olduğu zaman esas büyük tehlike şeylerin limanlarda yaşanabilecek şeyler, e, problemler. Onlar yaşandığı zaman lojistikten tahliye kadar birçok problem çıkıyor. Dolayısıyla e, şeylere şu anda bizim gayretimiz, bu oldukça yeni bir proje. E, bu e, Kandil'in ürettiği e, Uyarıyı olabildiğince hızlı ve kesintisiz bir şekilde kritik altyapılara ve işte mahallelere şey ulaştırmak, o konuda bir takım çalışmalarımız olacak. Ee, şey bu. E, bu arada işte bizim aldığımız teşekkürler on yedi Ağustos ve şeyde altı Şubat'ta. E, şöyle biraz da olayın gençlik tarafına ben girmek istedim. Yani bizim olayla, bizim olayın sportif, yani bizim olay sonuçta bir hobi. Bu hobide, bu hobinin çok güzel şeyleri var. Onlar da yani gençlik ne kadar aramıza katılırsa, maalesef seksen sene geç başladık biz Türkiye'de. Dolayısıyla onu gençlerle inşallah o açığı kapatmamız lazım. Ee, işte görüyorsunuz sahadan şey yapılabiliyor. Ee, yani bu çok güzel bir hobi. Bunu e, yaymak, öğretmek, anlatmak, şey yapmak lazım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu arada sorusu olan var mıydı? Bir hocamız indi ama bu konuyla ilgili.
Evet, her zaman şey yapalım.
Şeyden sonra da Tarık Bey'in şeyden sonra da sorabiliriz tekrar. Belki şey varsa bilmiyorum.
Bir, biri, bir kişi var ama.
Ha, var.
Hocam ben konuşurken uydudan telsize bağlantı söz konusu dediniz. O mümkün mü?
Yani uydu, bizim, bizim kullanabildiğimiz bir uydu var.
Uydudan yani kullanabiliyor telsiz olarak.
Evet, evet, kullanabildiğimiz amatör servis tahsil uydu var.
Çünkü hatlar çökerse ona bağlantı kurmak gerekebilir.
Ya o şöyle, o e, ben keşke aslında ben acele ettim inmekte, vaktimi de şey yaptım diye, çok fazla açtım diye. Ha, e, şöyle o bir çizelge vardı orada, onu neyse artık şey yapamayacağız galiba.
Evet, çok güzel kullandım.
O iç içe geçen şeyler var. Bakın o çevrim olayı, çevrim olayı. Orada önemli olan şeyler katmanlar arasında biraz daha geri. Biraz, ha, o, bakın o katmanlar arasındaki şeyi sağlamak. Şimdi bunu değişik enstrümanlarla yapabiliyorsunuz. Yani e, oradaki mesafeye, mesela orada röleler üzerinden şey yapılıyor bir kısım. Uzak mesafeye, uzak mesafeye kısa dalga telsizle, yani bizim o şeyin içinde ya da uyduyla yapabiliyorsunuz. Yani önemli olan oradaki o yapıyı, e, mimari, haberleşme akış mimarisini oluşturmak. Orada değişik enstrümanları e, şeyine göre ama yani her amaca göre aslında bir enstrüman var. Önemli olan bunun organize edilmesi, önceden organize edilmesi, biz onu yapabiliyoruz. Yani bu zaten bizim e, şeyin, bizim etkinliğin D N A'sında var. Bugüne kadar zaten onun için e, bütün büyük afetlerde biz şeyi problemsiz hallettik. Yani e, önemli olan şeyle entegre gitmek. Yani kurumlarla ve kuruluşlarla e, entegre gitmek. Yani onu, onu yapabildiğimiz anda onlardan, yani katılım bize olduğu zaman o kesimlerden sorun çözebiliyoruz. Çünkü altyapılar duruyor. Kullanacak insana ihtiyacımız var. Yani şey o.
Hocam ben bir şey soracağım. Bu röleden kastınız yani telsizle röle arasındaki fark Aynı şeyden bahsediyorsunuz, nedir?
Şimdi aktarıcı, böyle bir tekrarlayıcı. Yüksek yere kuruyorsunuz.
Evet.
El telsizini, el telsizinin şeyi çok sınırlı olabiliyor. Yani o sizin menzilinizi arttırıyor. O bir tekrarlayıcı. Onunla siz daha uzak yerdeki bir takım şeylere ulaşabiliyorsunuz. O bir araç.
Bir güç kaynağına ihtiyaç var genellikle.
E var, var. Genellikle biz onlara şeye kuruyoruz. Yani T R T'nin yerleşkelerine, e, silahlı kuvvetlerin bazı yerleşkelerinde var.
Menzili ne kadar?
E, vallahi bizim beş yüz kilometre menzilli rölemiz de var. Yani Konya'da. Anlatabiliyor muyum? Yani o şey yapabiliyor. Mesela Kaz Dağı'nda var. Kaz Dağı'ndaki şeyle İstanbul'da el cihazında sizi İzmir'de konuşturuyor. Mesela. Anlatabiliyor muyum?
doksan dokuzda da e, siz e, görev almıştınız herhalde. Peki doksan dokuzdan bu zamana ne değişiklikler, ne gelişmeler ya da
Şöyle doksan dokuzda aslında çok enteresandı. doksan dokuz olduğu zaman bizim böyle yoktu. E, T R T bizi kapıdan içeri sokmuyordu. doksan dokuz depremi oldu. Biz orada şöyle önceden dersimizi çalıştığımız için e, önemli olan bakın risk analizi ve şey yani kurumlarla olan şey yapmak. Yani biz ne yaptık? E, Mustafa Erdik Hoca'dan o tarihte deprem mühendisliğinin başında gittik şeyi aldık. Risk analizini aldık. Dedik ki iki seçenekli senaryoyu koydu önümüze. Birinci seçenek dedi Kocaeli ve doğusunda şey yapar ve bu doksan dokuz doksan sekizin Eylül ayında yaptık biz bunu. Yani çok konuşulmaya başladı bu şey. Böyle bir olasılık. Onun üzerine biz çıktık, şeyi ziyaret ettik. Biz farkında değiliz. Meğersem onun, onların bize özel bir sempatisi varmış. Özel sempatisinin nedeni de aslında Erzincan depreminde onların canını biz kurtarmışız. Hiçbir yerden şey yapılmazken biz onlara <laughs> Amerikan Jeoloji Servisinden şeyi sağladık.
Haberleşme.
Ee, tabii yani rasat sağladık. Bir depremin rasatını sağladık. Yani o kısa dalgadan Amerika'ya ulaştık. Onlar şey yaptı. Bunda bizim böyle çok enteresan şeylerimiz var. Yani çok büyük bir networking, uluslararası networking. Yani neyse. Ondan sonra bizim önümüze iki seçenekli senaryo Mustafa Erdik Hoca koydu. Şeydi, Eylül, Eylül veya Ekim, Ekim ayıydı. Ondan sonra biz şey dedi, yani iki seçenek var dedi. Ee, şeyde kırılırsa Kocaeli ve doğusunda İstanbul'da sadece Avcılar şey olur. Onun haricinde batıda kırılırsa bütün kıyı ilçede darmadağın olur. Deprem oldu. Ben Bebek'te oturuyorum. Annem o zaman yaşıyordu rahmetli. Onu şey yaptık, işte toparladık, ettik. Ben şeye gittim, karakola gittim. Polis telsizi çalışıyor. Nereden dedim şey bildiriliyor. Dediler ki Avcılar, ha, konu anlaşıldı. Ben geçtim, arabada benim kısa dalga kurulu. Bastım mandala, sivil savunma Ankara'ya dedim böyle böyle ve hareket ediyorum. Bizim ekibi de toparladık. Bir ekip şeye gitti. İstanbul Valiliğine ben bastım gittim. Üç buçuk saat sonra ben Kocaeli Valiliğinin önündeydim. Hani Saadettin Tantan şey diyordu. E, hani haber alamıyorum falan. Halbuki üç yani Şeye, İçişleri Bakanlığı'nın bir birimi olan e, sivil savunma biz yaklaşık on dakika sonra şeyi verdik. E, ondan sonra da şeyde e, Kocaeli'nden de direkt irtibat, yani Bayındırlık ve şeyin Bayındırlık ve İçişleri Bakanlığı'nın bütün muhaberesi bizim üzerimizden yürüdü. Şimdi bunlar ama önceden hazırlıklı olmanın ve o sivil savunmayla olan o yakın ilişkimizden dolayı. Ee, şeye dönersek şimdi röle kurulacak. T R T bizi kapıdan içeri sokmuyor. Vali bir telefon etti. Bizim röle kuruldu. O gün bugün de çalışıyor orada. <laughs> Ondan sonra arkadan şey geçti. Ee, bu e, hani olay soğudu. Ee, Başbakanlıkta bir ufak görüşmemiz oldu. Müsteşarla bizzat. Müsteşar emri verdi. Şeyle, T R T, şeyle, Türk, aman, T R T'de protokol imzalandı. Bütün rölelerimiz orada çalışıyor. Şu anda da mesela şeyde e, silah yok, Çamlıca yok.
Tamam.
Silahlı kuvvetlerin şeylerinde. Çamlıca çok fazla para istedi, onun için yok. Biz para vermek istemiyoruz. <laughs> Olmadan. E yani çok anlamlı değil. Daha iyi şeyler, lokasyonlar var. Ha bir de böl, İstanbul'da şeyi böldük. Yükü böldük. Yükü bölmek lazım. Tek şeye yüklendiğiniz zaman orada bir takım sorunlar yaşanır.
Zaten şimdi e, Aziz hocamızla daha önce bir program yapmıştık.
Hı hı.
E, ve orada G S M operatörlerinin e, işlevsizliğini tabii deprem sonrasında görünce e, telsiz olayını çok düşkün biz de e, göz ardı etmiştik.
Hı hı.
Orada e, beraber e, program yapınca biz de tabii daha çok farkına vardık.
Evet.
Ondan sonra o yüzden de e, halkın bu e, konuyu daha iyi e, öğrenmesi ya da buna ilgi duyması açısından size davet ettik. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Ya şöyle, şöyle bakın öne ha şöyle aslında aslında biz altyapıyı büyük ölçüde kurduk.
Ama ne aşamada onu da bilmiyoruz yani. Siz anlatıyorsunuz.
İstanbul'da bir iki ufak değişiklik olacak ama önemli olan insan kaynağı. Şimdi mahalle afet gönüllüleri o anlamda çok önemli, önemli bizim için. Yani bu toplum temelli, toplum temelli afet yönetimi diye bir kavram var. Şeyden Sendai şeyinde, sözleşmesinde. Şimdi bunu e, bunu gerçekleştirdiğimiz zaman bu iş çözülür. Yani teknoloji illa süper teknoloji olması lazım diye. Aslında bu şeyler, bu lisanssız telsizlerle bile belli bir şeyin içinde, organizasyon içinde, bir örgütün içinde olduğunuz zaman çok şeyi çözebiliyorsunuz. Önemli olan o insan kaynağının belli bir organizasyon şeyi içinde, belli bir iş birliğinde bu işi yürütmesi. Bunu, bunu sağladığınız zaman birçok şey insan çözüyor işi, teknoloji değil. Yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aziz abi, bir soruya cevap verebilir miyim?
Evet.
Ben menzille ilgili örnek vereceğim de rölenin. Ee, ben Erdek'teyim. Röle Uludağ, ay neydi orası, iki bin üç yüz metre Cennetkaya'da, karşımdaki istasyon Göztepe'de.
Evet.
Mesafeyi hesaplayın.
El telsizi.
Yok, o el telsizi değildi. O yirmi beş wattlık Motorola'ydı bir tane bendeki.
Yükseklik falan da şey olunca
Tabii yukarıda olunca ben Erdek'te yirmi beş wattla gittim Cennetkaya'ya.
Fener gibi onu şey gibi aktarırsın. Evet.
Karşı taraf bana dört wattla geri geldi. Göztepe'den Cennetkaya'ya gitmek çünkü daha rahat. El telsizindeydi. Benim araçtaki telsizimdi, büyük telsizdi.
Evet. Bir soru daha var mıydı? Yok.
yukarıdan herhalde var mıydı
Pardon?
Hocam
Ha evet.
yukarıdan?
bir soru sorabilir miyim?
Estağfurullah.
Ee, insan kaynağından bahsediyorsunuz ihtiyaç olarak. İlgilenen kişiler e, nasıl eğitim alabilir? Bu işin içerisine nasıl dahil olabilir?
Dört tane şubemiz var İstanbul'da. Kadıköy, e, Kadıköy şubesi ama şeyde e, söyleyeyim Ataşehir'de.
Açacak.
Ataşehir.
E, bizim web sayfasında onların iletişim bilgileri var. Şey burada, bu adalardan Zeynel Bey burada. Kendisi zaten e, mahalle afet gönüllülerinde. Sarıyer şubesi nerede?
Ben de buradayım.
Ha, <laughs> orada. Yani e, Beylikdüzü var bizim. Beylikdüzü zaten mahalle afet gönüllülerine iç içe. Yani giderek aslında sayımızı İstanbul'da bunlar yeterli değil. E, oturup şimdi bu mahalle yapılanmalarıyla birlikte bu şeyi genişletmemiz lazım. Ama sonuçta mesela mahalle afet gönüllülerinin konteynerlarına çok basit bir şey takarak, yani orada bir ekip oluşturarak bu şeyi sağlamak mümkün. Yani bu bir tamamen şey, insan kaynağı ve çok basit şeylerle, çok basit enstrümanlarla şey yapabiliyorsunuz. Önemli olan örgütlenmek ve o, o şeyi devam ettirmek. O yoksa teknolojiyle şeyimiz yok. Çok öyle fazla bir şeyimiz yok.